Yunanistan'ın Mey ve çevresindeki adacıkları uluslararası hukuku ihlal ederek silahlandırdığına dair kanıtlar, askeri varlığı konumlarına kadar tespitler, Yunanistan'ın Mey ve çevresindeki adacıkları uluslararası hukuku ihlal ederek silahlandırdığına dair kanıtlara, bütün görüntülere ulaştık, konumuna kadar adamlar tank bile getirmişler. Lozan Antlaşması'nın on beşinci maddesi ile Menteşe Adaları ve bağlı adacıkları ile Mey Adası İtalya'ya devredilmiştir. Sonrasında Türkiye'nin masada bulunmadığı bin dokuz yüz kırk yedi Paris Barış Antlaşması ile Mey ve bitişik adacıkları Yunanistan'a devredilmek istenmiştir. Esasında Meis'in etrafındaki adalar Yunanistan'a devredilemezdi, fakat Yunanistan hukuksuz olarak bu adalara çökmüştür. Yukarıda da bahsedildiği gibi, Yunanistan bu adaları kesinlikle silahlandıramaz, eğer silahlandırır ise bu adaların Yunanistan'a devir şartı kalkar ve Yunan egemenliği bu adalar üzerinde hukuki olarak biter. bin dokuz yüz kırk yedide imzalanan Paris Antlaşması'nın on dördüncü maddesine göre, Lozan Antlaşması'nın on beşinci maddesi ile İtalya'ya devredilen on üç ada ve Mey, bitişik adacıkları ile birlikte gayri askeri statüde olmaları ve öyle kalmaları kaydıyla, İtalyanlardan alınarak Yunanistan'a verilmiştir. Mey ve çevresindeki adaların silahlandırılması. Foto bir, Mey adasında Yunan bakan ve komutanlar. Foto iki, ilk fotoğrafın konumu. Foto üç, Mey adası çevresinde askeri gemi. Foto dört, adadaki Yunan Deniz Üs Komutanlığı yine Mey. Asker çıkardıkları yetmemiş tatbikat yapıyorlar. Bu tatbikat, Girit'te Medusa tatbikatı yapılırken eş zamanlı olarak gerçekleşti. Bunun üzerine Türk F on altıları Akdeniz'de uçuş gerçekleştirmişti. Fakat Yunanistan uluslararası hukuku hiçe saymış ve bu adalar silahlandırmış silahlandırmaya devam etmektedir, yine Mey. Asker çıkardıkları yetmemiş tatbikat yapıyorlar. Yunanistan'ın Mey ve çevresindeki ada